Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla dolu sihirli bir orman varmış. Bu ormanda herkes huzur içinde yaşar, gün boyunca oyunlar oynar, geceleri de derin bir uykuya dalarmış. Ama ormanda bir ayıcık varmış ki hiç uyuyamazmış. Adı Uykucu Ayıcık'mış. Ama adı gibi değilmiş. Uykuya dalmak onun için hep zor olurmuş. Bir gün ayıcık gökyüzüne bakarak şöyle demiş. Ah yıldızlar, keşke ben de sizin kadar huzurlu olabilsem ve tatlı rüyalara dalabilsem. Bu sırada sihirli ormanın koruyucusu olan parlak kanatlı baykuş, ayıcığın bu dileğini duymuş. Sessizce yanına gelmiş ve yumuşak bir sesle konuşmuş. Uykucu ayıcık, seni huzurlu bir uykuya götürecek küçük bir sırrım var. Hazır mısın öğrenmeye? Ayıcık heyecanla başını sallamış. Baykuş sihirli bir ninni fısıldayacağını ve bunu her gece mırıldanırsa kolayca uyuyacağını söylemiş. Ayıcık baykuşun sözlerini dikkatle dinlemiş. Baykuş yıldızların ışığı gibi yumuşak bir sesle ninniyi söylemiş. Tatlı esen rüzgar, ağaçları sar, huzur dolu bir uyku göklere var. Ay ışığı nazikçe düşerken yere, herkes dalar rüyalara, tatlı düşlere. Ninni biter bitmez ayıcık kendini hafifçe esnerken bulmuş. Göz kapakları ağırlaşmaya başlamış bile. Ama önce baykuşa teşekkür etmek istemiş. Baykuş amca, bu gerçekten çok güzel ama sihirli ormanda bile nasıl oldu da bu kadar rahatladım diye sormuş. Baykuş gülümseyerek yanıt vermiş. Bu sadece bir ninni değil ayıcık. İçinde huzur ve sevgi taşıyor. Artık her gece bu ninniyi kendine söylersen rüyaların hep güzel olur. Ayıcık baykuşa veda ettikten sonra yuvasına dönmüş. Yatağına uzanmış, gözlerini kapatmış ve ninniyi kendi kendine mırıldanmaya başlamış. Tatlı esen rüzgar, ağaçları sar, huzur dolu bir uyku göklere var. O gece uykucu ayıcık hayatında ilk kez tatlı bir uykuya dalmış. Rüyasında yıldızlarla dans etmiş, bulutların üzerinde yuvarlanmış ve gökyüzünde uçan bir ayıya dönüşmüş. Uyandığında ise kendini huzurlu ve mutlu hissetmiş.
Ve o günden sonra her gece o ninniyi söylerken tatlı bir uykuya dalmış. Ayıcık sadece kendi uykusunu bulmakla kalmamış. Diğer orman hayvanlarına da bu ninniyi öğretmiş. Böylece sihirli orman daha da huzurlu bir yer olmuş. Gökyüzü yıldızlarla dolarken uykucu ayıcık her gece yatağında huzurla uyuyormuş. Eğer bir gün sihirli ormanda olursanız, rüzgarın fısıltılarında bu ninniyi duyabilirsiniz. O yüzden şimdi gözlerinizi kapatın ve yıldızların altında uykucu ayıcık gibi tatlı rüyalara dalın. İyi geceler ve tatlı rüyalar.